Samimiyetiniz, sıcaklığınız filminize yansıyor.
Hı hı.
Ve siz gene takva gibi bakamıyorsunuz. O şey gibi bakamıyorsunuz. Takiye gibi bakamıyorsunuz. Falanca gibi bakamıyorsunuz. O öz seyircinin, bizim halkımızın içerisinde gerçekten ifade edemese bile var. Doğruyla sahte, doğru vurgulamayla yanlış vurgulama, sakat vurgulama nedir onu seziyor. İlgiler ve sıcaklık da ona göre. Bir. Ama bu bakışın dışında sizin dediğiniz gibi, arkadaşların da demeye çalıştığı gibi elbette bir sürü çarpık Müslüman tipi var. Elbette o Müslüman tipleri eleştirilmesi lazım. Çok değişik, İslam'ın bizzat kendisinin dışladığı ve eleştirdiği pek çok tipler var.
Hı hı.
Hele siz bu İslam'ı kabul,
Ama Mesut Hocam, yani bir mahalle muhabbetinde dışlamak ayrı da sinema filminde dışlamaya cesaretimiz var mı?
bir saniye, kabul, onu söylüyorum. Biz şöyle söyleyeyim. Bu kabul, İslam'ı kabul noktasının dışına çıkarak olaylara baktığınız zaman,
Hı hı.
İslami sorumluluğun dışına çıkarak olaylara baktığınız zaman orada gerçekten, ya hayır, bunu da açıkça söyledi, Marksistim dedi, İslam'la alakam yok dedi ve takvayı çekiyor.
Yani Önder Bey gibi mesela.
Dehşetli bir şey. Ya onun bakışında mutlaka İslami bir prototipi doğru çizememek olacaktır. Kendi durduğu yerden baktığı kadar daha çok seküler, daha çok dünyevi bir kaygıyla bakış olacaktır. İslami hassasiyete sahip bir gözle baktığınızda eleştirecek çok şey olacaktır. Alper'in filminde de böyle. Bunu kendileri göremezler çünkü olayın dışındalar. Kendi doğrularıyla.
Ama kötü niyetli olduklarını göstermez bu, değil mi?
Şimdi ama şöyle söyleyeyim, benim çatıştığım taraf da o. Yani ben biraz daha sert bir mizaçla söyleyecek olursam, yani Takva hain bir film.
Aa.
Hayır, ama tabii tartışmak lazım. Yani bu uzatacak konuyu girmiyorum. Alper'in şeyi ciddi manada İslam'ın çok uzağında bir bakış açısı. Nilüfer Hanım'ın ortaya koyduğu çoğu tezlerin hepsi yanlış. Yanlışlık neden kaynaklanıyor? Siz İslam'ı kabul ederek baktığınız zaman karşınıza yanlışlık çıkıyor. Ama bunu bir kenara koyarsanız onun dışında sizin hem Müslüman, hem sosyalist, hem milliyetçi, hem bir Atatürkçü, hem bilmem neci pek çok garip Müslüman tipleri çıkıyor. Hem hacı, hem sahtekar, hem zina yapan, hem bir yığın Müslüman tipleri çıkıyor. Onların dinle alakaları yok. Ama onlar da vurgulanması lazım. Ve eğer siz bunu açıklayamazsanız Mesut Uçakan'ın geldiği zaman, Yücel Çakmaklı'nın geldiği zaman bu sinema tarihinde ne kadar büyük bir bomba etkisi yaptığını da açıklayamazsınız. Biz bu farkı vurgulamaya çalışıyoruz.
Bunu kabul ediyoruz hocam.
İşin gerçeğiyle sahtesinin vurgulamaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Böyle olduğu için bizim bakışımız Müslüman oldum herkes mükemmel şeklinde kesinlikle olamaz. Çünkü İslam bir yaşama biçimidir ve kademeli olarak insanın kendi yolculuklarını mükemmele doğru geliştirme sürecinin, formülünün bir ifadesidir. Anlatabiliyor muyum?
Bunu böyle düşünme hakkı yok mu insanların?
Toplumu da keza böyle.
Yani sizin düşündüğünüz gibi düşünmeyince insan hain mi olur mesela?
Kesinlikle var. Bir şey diyeceğim. Kesinlikle benim,
Hayır, üstelik şimdi benim tezlerim, oturup saatlerce konuşmamız
Yanlış mı olur ya da?
kesinlikle.
lazım, bilimsel tezler. Yani diyorsunuz ki bütün tezleriniz yanlış. Biz sabaha kadar tartışsak bunu çözemeyiz. Yanlış derken hangi argümanlardan hareket ediyorsunuz? Sizin filmleriniz tamamen mağduriyet üzerinden gitmiştir. Mağduriyeti anlatmıştır ve son derece taraflıdır. Ben de bunu söyleyeceğim.
Şimdi tabii ki taraflı. Yani ben taraflı olduğunu üzerine basarak söylüyorum. Benim dışımda kesinlikle düşünülebilir, vurgulanabilir. Benim bir şey söyleme sadedinde olamam. Fakat şu ayrıntıyı görmek lazım. Eğer siz Müslümanız diyorsanız, İslam'ın hassasiyet içerisinde baktığınız zaman sizin olaya bakışınızla yorumunuz şekillenir. O ruh ortaya çıkar. O ruh çerçevesinde ben bakışımı söylüyorum. Ama İslam hiç kimseye kesinlikle şöyle Müslüman olacaksın dediğim zaman ölçülerini kor. Yani ister inan ister inanma. Allah vardır. Dünya imtihan üzere yaratılmıştır. Zerre zerre hesap soracağım yaptıklarınızdan demiştir. Ve bu gözle baktığınız zaman anlatabiliyor muyum? Bütün davranış biçimleri anlam kazanıyor. Bütün kelime ve kavramlar anlam kazanıyor.
Ama Mesut abi dün gittim Takiye'yi izledim. Bir Alman yönetmenin, bir Türk senaristin. Şimdi olayın sadece dinsel boyutu yok ki. Almanya'da 15 yıl boyunca %30 euroya %30 kar payı vaadiyle kandırılmış bir kitle var ve sonunda da patlayan 85 tane holding var Anadolu merkezli.
Ki onların hepsi Müslüman.
Yani ne dediğini
Kandırılanlar hepsi.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
anlıyorum bir saniye.
Ben Verbonk, Alman yönetmen Ben Verbonk. Yarısı Almanya'da geçen ve 80 milyar euroluk bir hacimden bahsediliyor. 80 milyar euroluk hacmi olan bir büyük ekonomik skandalın dışarıdan Müslüman olmayarak, Kayserili olmayarak, Konyalı olmayarak gözlemini yapıp filmini çekemez mi?
Harika şekilde çeker, iyi de yapmıştır. Takvayı da o çekmekle iyi yapmıştır. Bu bir yaklaşım biçimidir. Ona bir şey demiyorum ben. Fakat ben o şekilde çekmem. Bakçasında söylüyorum. Bir de o konuyu ele almış olması, o yaraların, dertlerin olmadığını göstermez. Takva da o tür tiplerin olmadığını göstermez. Vurun kahpeye de O taşları alarak öğretmene saldıran tipin olmadığını göstermez. Halit Refiğ'in sonraki çektiği Vurun Kahpeye de neden onun karşısına sağlıklı, bilinçli, daha dürüst bir din adamı tipi koyduğunun anlamı nedir sizce? Ben ona dikkat çekmeye çalışıyorum. Bakışlar tek boyutlu oluyor, işin doğrusu hassasiyeti ortaya konmuyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle olduğu için ben olsaydım o kırılma noktalarında takvada bir tasavvuf erbabı prototip ele alınırken bu kadar geri zekalı eble bir tip ele almazdım. Tasavvuf öyle değil. Tasavvuf da Yunus Emre çıkmıştır, Mevlana çıkmıştır. Bir bilge tipe doğru götürürdüm. Artı öyle bir tip ele alsam dahi karşısına böyle bir tip de kordum ki onun getireceği eleştirileri tasavvufa yöneltmezdim, kurumlara yöneltmezdim, dine yöneltmezdim. Ama temelde dinden uzak olmanın, dinden kopuk olmanın getirdiği bir eleştiriyi sanıyorum Alper'de de gördüğüm bir hadise farkına varamadan yapıyorlar.
Yok yok.
Doğal yaşantılarını bir
Yok yok.
Ya o zaman
yansıması olarak.
Kesin
Eğer
sadece çok
farkındayım. Ne
bilinçli
dindar Müslümanlar mı
yaptığımın.
yapıyorsanız ya
Evet.
film çekebilir?
Allah bilir.
Yani yok.
Pardon. Ancak çok dindar Müslüman mı dinle ilgili filmleri yapabilir?
Evet.
Ben o zaman onu anlıyorum sizin
Ya
Hayır, bir Süryani yapabilir,
konuşmalarınızdan.
ya şimdi
bir Hristiyan yapabilir, bir laik
Pardon
şuna bakmak lazım.
yapabilir.
şimdi.
Ama mesele dini doğru anlamakla alakalı.
Ya şuna bakmak lazım. Bunun adı bir sanat. Bunun adı bir sanat. Bu bir propaganda malzemesi, bu bir haber bülteni değil. Bunun adı bir sanat.
Evet, katılıyorum size.
O zaman benim 1000 yıldır söylediğim bir şey var. Süleymaniye Camii dini de Çekmece'deki köprü dinsiz mi? O da Mimar Sinan'ın, öbürü de oradaki han dinsiz mi?
Şimdi o tarz ayrı bir şey. Yani bu dine
Hayır. İnsana hizmet eden her şey dinin içindedir.
çok genel ve çok yanlış yerlere çekilecek bir cümle.
Hayır, hiçbir şey hiç yanlış yere çekilmez.
Şimdi doğru, bakış açısına göre doğru olabilecek bir cümle ama
Hiç yanlış yere çekilmez. Bakınız. Hayır. Asla bakın. Şeyden farkınız kalmaz. Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Birinci prensip. Sen din adamına böyle yapılmasın diyorsun. La dini bir adamı gösterdiğinde de aşağılık bir adam olarak gösteriyorsun.
ben din adamına böyle yapmasın demiyorum ki. Ben din adamına böyle yapılsın, böyle sapık din adamları olduğu sergilensin, hacca gittiği halde faiz alanlar sergilensin, 5 vakit namaz kıldığı halde zina yapanlar sergilensin.
Amenna. Tamam ama bunu sen de yapman lazım.
Buna
Bu sanatın içinde bir şey.
Ama yapın o zaman.
ya ben yapıyorum bunu ama diyorum ki,
Bakın böyle bir film yapılsın, kıyamet kopar.
Sanatın içinde bir şey. Ben şimdi The İmam'da iki tane tip çizdim bak.
hayır efendim, ama
Biri,
tek boyutlu onu yaparsan olmaz.
Hı hı.
Benim iddiam o.
niye tek boyutlu yapıyorum? Gayet de çok boyutlu yaptım ama insanlar beni tepe koydular. Ali Murat şahit, bana sövmeyen kalmadı. Ali Murat övdü diye Ali Murat'a sövmeyen kalmadı. Şimdi ben orada bir tip koydum.
Öyle oldu. <laughs>
Hacı Feyzullah diye bir tip koydum. Adam gayet şey bir adam.
Evet. Zamanın gerisinde kalmış bir adam.
Evet ama yalan söylemiyor. Kimsenin aleyhinde konuşmuyor. Yani normal bana aynen şöyle getirdiler. Ya Yeşilçam zaten yaptı, sen bunu nereden çıkardın? Ya ben bunu çocukluğumda yaşadım. Kur'an kursuna verdiler beni. Peşin verirler parasını imama. Bak adamdaki namusa bak.
3 gün okula gitmedim çünkü 3 gün önce bir kızılcık sopasıyla, o zaman bize çok uzun gelen ama sonra gördüğümde aslında kısa olan sopayla kafama vurdu.
Şunu söylemek istiyorum.
3 gün, 3 gün gitmedim. Dördüncü sabah, bunu bitirmem lazım. Dördüncü sabah namaz vakti geldi. Kapıya vuruyor. Annem dedi ki eyvah geldi dedi Hüseyin dayı. Beni sepetin altına koydu. Sepet var ya, bildiğimiz Karadeniz sepeti. Bir saat o sepetin etrafında dolandı, ben sepetin içindeyim. Nerede bu çocuk gelsin? Adamdaki namusu anlıyor musunuz? Adam para almış, bunu hak etmek istiyor, yoksa beni dövecek, beni orada isteyecek, onun bir menfaati yok onda. Ama ben bunu yaşadım. Adam beni bir saat bekledi. Ben oradan bir hapşırsam yandım. Öyle bekledim. Gördüm adamı o deliklerin arasında. Bu adam da var ama ben bu adamı namussuz diyemem bugünkü baktığım yerden. O çocukken ondan nefret etmiştim ama bugün diyorum ki adam namuslu. Çünkü para almış, bunu hak etmek istiyor bir şekilde. Ve geliyor o çocuğu 3 gün gelmeyen çocuğun hesabını soruyor. Nerede bu çocuk diye.
Ama beğendiremediniz işte karakterinizi. Şunu çok açıklıkla söyleyeyim. Türk televizyonlarında belki son yıllarda yapılmış en cesur ve en demokrat söyleşilerden birini gerçekleştiriyoruz. Bir güzel haberim var, bir de kötü haberim var. Daha henüz ikinci bölümünde olan bir program olarak 5 kuşak reklamımız var. Kötü haberde reklama giriyoruz ama reklamdan sonra lütfen hararetinizi kaybetmeyin. Süre sınırımız yok.
Kapitalizm her şeyi bozar. <laughs>
Evet.
İşte
Programları bozduğu gibi.
Reklam da bozuyor.
yani bana kişisel fikrimi soruyorsan sevgili Önder Çakar, reklamdan nefret ediyorum.
Aynen öyle. Sohbetin
Ama hayatın kuralları gereği bu reklamları almak ve yayınlamak durumundayız.
Tabii tabii.
Yoksa benim için buradaki söyleşiler son derece doyumsuz.
İfadelerim biraz sert oluyor ama şuna dikkat çekmek istiyorum. Mahsus sert söylüyorum ki biraz şey olsun diye. Reklama giriyoruz efendim.
Ben de şunu söylemeye devam ediyorum. Takiye gibi filmleri Mesut Uçakan çekmeliydi. Ona
Ben de çekmem.
Aynen katılıyorum.
bu filmleri çekmesi için para verecek bir irade var mı bu ülkede?
Kesinlikle çekmem lazım ve ben de çekmem. Ben de takvaydı, ben de çek.
Siz çekersiniz ama sizi desteklerler mi?
Amin. Ha o.
Bakın bir de sinema dini anlamaya çalışıyor. İkinci yarıda ben bu konuya girmek istiyorum.
Peki.
Yani
Tam kıvamımızı bulmuşken,
biraz daha bilim adamlarına söz <laughs> istiyoruz.
evet, tam kıvamımızı
evet hocamıza.
Bilim kadınlarına da
bulmuşken reklam arası dönüyoruz.
Ya,
böyle cinsel ayrımcılık yapmayalım hocam.
Ayrılmayın lütfen. Evet, son derece hararetli bir tartışmanın tam orta yerinde gecikmiş olarak reklamları girmek zorunda kaldık. Sevgili Mesut Uçakan oldukça havayı ısıtan iddialarda bulundu. Buna da cevaplar oldu. Tabii cevap hakları da doğdu bu arada.
Nilüfer Hocam, siz Mesut Bey'in bazı tezlerine şiddetle karşılık verdiniz ve itiraz ettiniz. Şimdi ben de aynı şeyi söylüyorum. Size de onu sormak istiyorum. Din adamı figürünü bayağı derinlemesine ele aldık programda.
Hı hı.
Yani Türk sinemasındaki bu marazi din adamı figürünü, hatta din kadını, dindar kadın figürünü ele aldık.
Evet.
Ama Türk sinemasında dindarlık olgusunu yeterince ele almadığımızı düşünüyorum ki konuklarımıza bundan sonraki turda da bu ağırlıkta sorular yönelteceğim. Türk sinemasında dindarlık sağlıklı bir biçimde yorumlandı mı bugüne kadar? Genel anlamıyla da Türk sanatında.
Peki dindarlık yine çelişkilerle yorumlanmış olabilir.